Yavuz Sultan Selim ve Cariye. Yavuz Sultan Selim, Mısır'ın fethinden sonra bir süre orada kalmak zorundadır. İdareyi ele alıp hakimiyet kurmak için gerekli bir durumdur. Mısır'da bulunduğu süre zarfında bir çadırda konaklamaktadır. Çadırın işlerini yapan Mısırlı bir cariye vardır ki, sultan çıkınca geliyor, yemek temizlik işlerini yapıyor, sultan gelmeden geri gidiyordu. Cariye nasıl olduysa birkaç kez sultanı görür ve ona aşık olur. Lakin umutsuz bir aşk. Zira bir tarafta koskoca cihan padişahı Halife-i Ruy Zemin, diğer tarafta basit bir cariye. Fakat cariye daha fazla dayanamaz, sultana açılmaya karar verir. Sultanın karşısına çıkmaya cesaret edemeyen cariye bir not yazar ve sultanın yatağına bırakır. Derdi olan neylesin? Akşam çadıra gelen sultan notu okur ve cariyenin yazdığını anlar notun arkasına. Cevaben derdi neyse söylesin yazar cariye. Sabah temizlik için geldiğinde hemen notu okur ve tekrar, korkuyorsa neylesin yazar sultan tekrar cevap olarak, hiç korkmasın söylesin yazar cariye. Bu notu da okuduktan sonra sultanın karşısına çıkmaya karar verir. Temizlik işlerinden sonra çadırdan ayrılmayıp sultanı bekler. Sultan akşam geldiğinde cariyeyi kendisini bekler halde bulur ve buyurunuz sizi dinliyorum der cariye. Tüm cesaretini toplamaya çalışırken heyecandan titrek bir sesle, efendim, cariyeniz, size ve cümlesini tamamlayamadan yığılıp kalır. Kalbine sığmayan aşkını dile getiremeden ruhunu teslim eder. Bunun karşısından Sultan Selim Han etrafındakilere gerçek aşkı şu cariyeden öğrenin, zira aşk maşukunun yolunda olur ve o yolda ölür sözlerini söylemiştir.